Nasıldı biliyor musun? Nasıl güzel. Çıktı gitti. Başkan bir dinlesene. Bak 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 bak. Başkan ben yalan yok. Yalan yok, benim şey patlamış, video patlamış ya. Ben nereden bileyim videonun patladığını? O zaman bende telefon yok, bilmem ne yok başkan. Sokakta yaşıyorum. Yoldan aradan 3 ay geçti, birisi beni çevirdi. Dedi ki işte başkan başkan diyor, bağırıyor bana. Ben de hiç zaten dikkate almıyorum. Bir baktım tuttu kolumdan. Başkan sen misin dedi. Elinde koskoca bir tane telefon. Benim videomu açmış, beni bana izletiyor. Beni bana izletiyor yani, Kamil'e bak. <laughs> Harbiden benim dedim. Dedim benim falan filan. Ben dedim çıkıyorum gidiyorum. Başkan dediler. Nereye yolun düşerse ben de yola çıkıyorum yani, parasız pulsuz çıkıyorum falan filan bilmem ne. Başkan dedi oraya gelirsen ara, oraya gelirsen ara, oraya gelirsen ara. İyi tamam aradım. Aydın'dayım, Didim'deyim, Altınkum'dayım, merkezdeyim. Göbek bir yerdeyim. Aynen böyle göbek bir yerdeyim. Aldı geldi motorla beni. Eve geçti. Evdeyiz. Anahtarı verdi bana. Dedi ki başkan dedi ev sende, akşama geleceğiz, sana güzelliği getireceğiz. Ben de eve girdim mi? Girdim. Ev zaten leş gibi. Lan insan biraz taharet yapar. Ya bu kadar pis bir adam mı olur? Ben neyse banyoya girdim, şampuanı döktüm, yıkadım falan filan bilmem ne başkan. Çocuklar geldi. Başkan dediler nasıl yaptın? Dedim nasıl yaptım? Dedim Rejoice'de yaptım. Şampuan var elimde bir tane Rejoice şampuan. Başka da temizlik malzemesi yok. Evde zaten temizlik malzemesi hiç yok. <laughs> Hiç yok. Sıfır. Bir tane el sabunu yok. Ya bu kadar yani. Bu kadar mı pis olur bir insan ya? <laughs> Ben girdim, kendimi yıkadım. Sonra duşumu aldım falan filan. Üzerimdekileri çıkarttım. Makineye bastım, yıkadım. Kamiller geldi. Başkan nasıl yaptın? Rejoice'a. Başkan dediler. Nasıl yaptın? Girdik. Ben onlara dedim ki dişlerimi bile fırçalıyorum dedim. Bak Kamil'e. Moda girdik mi? Girdik. <laughs> Girdik mi? Girdik. Tık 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 tık. Muhabbetlerimiz oldu. Keyifler oldu. Aa, Kamillerin kafası güzel oldu mu? Aa, buraya kadar başarılı yani. <laughs> Oturmaya başladık mı? Başladık. Gülmeyin. <laughs> Kamil. Dönüyoruz mu? Dönüyoruz. İçiyoruz mu? İçiyoruz. <laughs> İçiyoruz mu? İçiyoruz. Tık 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 derken birisi dedi ki ben de el lavaboya gideceğim dedi. Kamil çıktı gitti mi?
Çıktı gitti.
Çıktı gitti başkan. Bekliyoruz 5 dakika. Yok. 10 dakika. Yok. 15 dakika. Gene yok. En son dedim ki seslenin şuna dedim gelsin dedi. Kamil geldi mi? Ağzı köpükler içinde, <laughs> elinde diş fırçası. Başkan bu çok köpürüyor deyip de yanıma geldi yani. Ben onları da biliyorum yani. Nasıldı biliyor musun? Nasıl güzel. Çıktı gitti. Başkan bir dinlesene. Bak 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 bak.